Merhaba sevgili akrep burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 25 Ağustos haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, burada değnek şövalyesiyle başladık ve de kupa kraliçesiyle devam ediyoruz. Şimdi sevgili akrepler, burada normal sakin giden bir hayatınız varken bir anda bir haberin gelmesiyle, sizi sevindirecek ve mutlu edecek bir haberin gelmesiyle bir anda bir manevrayla o habere doğru koşa koşa gidiyorsunuz, gelen habere doğru. Bu gelen haberi genç yaşta birisi getiriyor. Böyle 20'li yaşlarda. Ve o gelen haberle o kadar keyfiniz yerine gelecek ki böyle hayatınız bir düzene giriyor adeta. Bir huzurunuz, hatta iç huzurunuz yerine gelecek. Ve bu gelmeyle birlikte bakar mısınız, iç huzurunuz yerine gelecek dedim. Ve Joker'le bir başlangıç gözüküyor size. Böyle sıfırdan hiç tatmadığınız bir duygulara, bir hikayeye doğru gözünüz kapalı gidiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Yani ben bu hikayeyi istiyorum ve bu hikayeyi yaşamaya doğru gidiyorum dediğiniz, başlayacağım dediğiniz bir enerjilere geçmişsiniz. O kadar heyecanlısınız ki yani gözünüz hiçbir şey görmüyor. Bu haber sizi deliye döndürmüş, çılgına döndürmüş. Çok mutlusunuz, çok heyecanlısınız. Yani başarabilirim diye de gidiyorsunuz ama ne yapacaksınız? Tabii ki o başlangıcı yapacaksınız. Şimdi evet, kısmetinizi de almaya gidiyorsunuz diyebilirim bu arada. Yani burada öylesine gitmiyorsunuz. Sizin bekleyen bir kısmet var. Hani böyle hiç umursamadan kalkıp da bir anda gittiğiniz her neyse gerçekten de bakar mısınız? Kısmet ayağınızın dibine geliyor. Yani siz gidiyorsunuz aslında da kısmet de size geliyor. Bir orta yolunda buluşacaksınız ve burada duygular dorukta olacak. Bu kısmetinizi nasıl desem, hani almaya gidiyorsunuz ya, aslında fark edemediğiniz bir şeyi fark edeceksiniz. Yani daha önce bunu nasıl fark edememişim? Yani bu benim kısmetim miymiş dediğiniz ya ilişki ya da bir iş olabilir sevgili izleyicilerim, inanamayacaksınız. Burada yurt dışı bağlantılı bir İş, bir eğitim, bir ilişki olabilir. O yüzden de inanmakta güçlük çekiyorsunuzdur. Veya aranızda farklılık vardır. Yani hani beni istemez ki, bu kadar kültür farklılığı var ya da yol farklılığı, yol farkı ya da bir mezhep farklılığı vardır ya da kültür farklılığı. Yani burada hani zengin kız fakir oğlan <laughs> diye film başlıkları var ya, onun gibi bir ayrıcalıklık var ya da yaş farkı. Hani biriniz genç, biriniz biraz daha olgun yaştasınızdır. Nasıl böyle bir şeye ihtimal oldu ben anlamıyorum dediğiniz, bu yüzden de fark edemediğiniz, o farklılıklardan dolayı fark edemediğiniz bir hikayeye başlıyorsunuz. Burada bir imza var sevgili izleyicilerim. Kiminiz için bir evlilik anlaşması, kiminiz için güzel bir iş anlaşması, kiminiz için bir yurt dışı bağlantılı bir iş anlaşması veya da yani bir proje anlaşması da olabilir. Çok güzel bir anlaşma sizi bekliyor. Dediğim gibi aranızda kültür, yani bir şey farklılığı var. Kültür de demiyorum da hani büyük bir farklılık var. O yüzden şaşkına dönmüşsünüz. Ama burada ya patron ya baba, bir erkek figürünün size desteği de olacak gözüküyor. Çok büyük bir destek, hem de büyük bir yardım olacak. Burada daha fazla, daha güzel bir aydınlık sizi bekliyor. Yani her konuda bir aydınlanma var. Hani kiminiz ilişkilerde artık bir aydınlanma yaşarsınız. Kiminiz iş konusunda, kiminiz projelerde, kiminiz eğitimde. Yani burada size aydınlanacak yolunuz neyse işte böyle bir hikayeye doğru başladığınız gözüküyor. Ama şurası kilit nokta, heyecanla başlıyorsunuz ve burada mutlu olacağınıza inanıyorsunuz. Ve mutlu olacak mısınız? Evet, mutlu olacaksınız. Burada bir de imza var dediğim gibi noter huzurunda, hem de böyle devlet dairelerinde imza gözüküyor. Ya evlilik ya da dediğim gibi iş anlaşması olabilir. Daha sonra bulunduğunuz yerden ayrılacağınız gözüküyor. Bir zaten bir hani bir yaşadığınız bir yer varmış ama bu iş o kadar hoşunuza gidiyor ki ya da hani ailenizden ayrılıp evliliğe gidiyorsunuzdur. Bir yerden ayrılmak var ama üzgün ayrılıyorsunuz. Hani siz gittiğiniz zaman sizin yokluğunuzu çok hissedecek birileri. İş konusunda da belki çok yeteneklisiniz. Çok böyle işinin ehli birisiniz. Belki bu yüzden iş yerinde de sizin yokluğunuz gözükecek. İlişkilerde de yokluğunuz gözükecek olabilir. Ama burada her ne kadar siz ayrıldığınız yerden üzülseniz de, sizi bırakanlar da üzülmüş olsa da burada siz daha önce de denemişsiniz. Hani bir hayatıma bunu almak istiyorum ya da bu hikayeye gitmek istiyorum demişsiniz. Bu hikayeniz her neyse hep yarım kalmış, hep havada kalmış, hep askıda kalmış. Bir türlü sonunu getirememişsiniz, bir türlü başaramamışsınız. İşte o hikayeye şimdi kavuşuyorsunuz.
Ve bakar mısınız artık mutlu bir aile tablosu. Burada ailecek mutlu olduğunuz güzel gelişmeler, güzel kazançlar, ağzınız kulaklarınızda olacak güzel gelişmeler sizi bekliyor. Bu yaptığınız eylem, hareket artık sizi tatmin edecek, doyuracak, besleyecek. Yani bu beni doyurdu, bu iş beni tatmin etti ya da bu ilişki beni çok mutlu etti dediğiniz güzel bir tamamlanma var. Duygusal bir tamamlanma, duygusal bir hayatınızda güzel bir başarıya yol açacak bir sonuç elde edeceğiniz hikayeniz var sevgili akrepler. Ve biraz artık kafa karışıklığı var ya da birileriyle bir münakaşaya, küçücük bir münakaşaya girebilirsiniz. Bu da anlaşmalardan dolayı birazcık minik bir anlaşmazlıklar yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Ama sonrasında güzel bir el sıkışma var. Şimdi bu anlaşmayı yapan kişiye neden kızıyorsunuz biliyor musunuz? Biraz bencilce davranacak. Çünkü burada kuralları olan birisi bu kişi. Kuralları olduğu için de haliyle size kendi kurallarını dayatacak gözüküyor. Siz de pek istemiyorsunuz bu kurallara uymak. Ben kendi bildiğim yoldan şaşmak istemiyorum. Yani benim de kendimce kurallarım var. O yüzden bir orta yolunu bulalım diyeceksiniz. Ama burada sizin de haklı olduğunuzu en sonunda ikna olacak birisi var. Hani böyle tabularını yıkacak diyebilirim, kurallarını yıkacak diyebilirim sizin için. Çünkü size karşı o kişi de sevgi besliyor. Hani iş ortağı olun ya da gönül ortağı, gönül ilişkisi, gönül anlaşması, ne anlaşmasıysa burada el sıkışma, uzlaşma, anlaşma var. İkili bir anlaşma var burada kupa ikilisiyle. Ve buradaki anlaşmada aslında kişi kendisinin çok kazançlı olduğunu, bu ilişkide veya iş ilişkisi hangi ilişki ise çok kazançlı olduğunu biliyor. Fakat siz de diyorsunuz ki ben de kazançlıyım, ben de kendime göre kazançlıyım bu ilişkilerde. İki tarafın da birbirini sevdiği, değer verdiği güzel bir ya ortaklık anlaşması ya da bir gönül anlaşmasına sanki bu hafta bir imza atıyorsunuz gibi bir şey gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, sağlık konusuna değinecek olursak, sağlık konusunda böyle küçük yaralanmalara, sakatlanmalara dikkat edin derim. Bu hafta biraz dalgın olabilirsiniz. Dalgınlığınızdan dolayı da minik yaralanmalar, böyle ayağınızı duvara çarpma gibi, minik böyle sakatlanma gibi, Allah korusun hani böyle büyük değil de böyle dikkat edin, biraz dikkatiniz dağınık gibi gözüküyor. Çünkü çok fazla işlerle uğraşacaksınız. O yüzden kafa karışıklığınıza önemli işler yaparken elinize ayağınıza sahip çıkın sevgili izleyicilerim. Başka da bir şey gözükmüyor çok şükür. Gayet sağlıklısınız maşallah diyelim. Şimdi bilinçaltınıza bakalım. Bilinçaltınız ne söyleyecekler ki? Nasıl fırladı kart, gördünüz mü? Hiçlik. Bilinçaltınızda bir hiçlik oluşmuş. Bakalım diğer kartlara da bakınca ne söyleyeceğini anlayabiliriz. Çaresizlik.
Adalet ve merak. Şimdi daha iyi oturdu kafamda. Şimdi sevgili akrepler, şu kartlarınızı bir düzenleyeceğim. Burada hiç olmayan bir şey sizi çaresiz bırakmış. Bu ne olabilir? Bir ilişki. Uzun zamandır kimseyi hayatınıza almak istememişsinizdir. Kendinize hak gördüğünüz bir kimse olmamıştır. Çünkü adalet var burada. Yani beni kim hak edecekse onunla olmak istiyorum. O kişiyi mutlu etmek istiyorum demişsinizdir ama hiç öyle birini karşınızda bulamamışsınızdır ve bu konuda artık biraz çaresiz olduğunuzu hissedebilirsiniz. Ve artık kimin hayatınıza gireceğini de merak ediyorsunuzdur. Çünkü burada çok fazla seçeneğiniz var ve birini artık tercih etmeniz gerektiğini de düşünüyorsunuz. Yani burada çaresizlik de şöyle bir şey. Yalnız kalmak istemiyorum artık. Hayatımda tatlı bir insan olmasını istiyorum ve onunla mutlu olmak istiyorum. Onunla birlikte eğlenmek, keyif almak, hayattan keyif almak, yaşadığımı hissetmek, onu da mutlu etmek, kendimi de mutlu etmek istiyorum dediğiniz aslında bir enerjilerdesiniz. Hani bu da o kadar da çaresizlik değildi. Sadece biraz sıkıldığınız bazı şeylerden, yani biraz sanki aksiyon, heyecan arıyor gibi bir şeyler oluşmuş diyebilirim. Ama burada gerçekten de beni hak edecek ve benim onu hak etmem gerektirecek birisini istiyorum diyorsunuz. Burada bir adalet konusu, yani gerçekten de çok seven birisiniz ve sevgimi kim hak eder, onu vermek istiyorum diye biraz araştırma yapabilirsiniz. Biraz stalklayabilirsiniz. İnsanları takip edebilirsiniz. Hani hangisi daha acaba benim sevgimi hak ediyor gibisinden araştırma yapabilirsiniz. Bu araştırmalar sonucunda hani aklınızda kimse yok ama belki bu hafta aklınızda birisi olabilir sevgili izleyicilerim. Belki de hani bu iş içindir, ilişki için değildir. Böyle artık bir sıkılmışsınızdır, bir hobinizi bir işe dönüştürmek istiyorsunuzdur. Hani kendisi hiçbir işe yaramıyor gibi kötü hissediyorum. Artık bir hobimi bir devreye geçirip, aktif hale getirip adaletli bir şekilde, adil bir şekilde bir iş yapmalıyım diyorsunuzdur. Belki de bu işin araştırmasını yapıyorsunuzdur. Hani artık bir araştırma yapayım, kendimce ne yapabilirim, kendime bir hobi edineyim. Hiç olmayan bir şeyi yani burada ortada var etmeye çalışacaksınız gibi gözüküyor. Yani hani çalışma hayatınızda hiçbir şey yoktur. Dediğim gibi ya bunu ya da hayatınızda bir ilişki yoktur. Hayatınıza bir ilişki almak istiyorsunuzdur. Hani evli insanlar da, hani hayatında bir şey meşguliyeti olan insanlar da burada bir şeyin olmaması sizi çaresiz hissettiriyor olabilir. Artık kendinizde adalet istiyorsunuzdur. Bazılarınız da böyle bir şey sevgili izleyicilerim. Artık merak ediyorsunuzdur bir yandan da. Bir şeyleri araştırma ihtiyacı duyuyorsunuzdur. Gerçekten de bir adalet var mı? Gerçekten de hak, hukuk, adalet var mı? Yani ben burada çaresizim. Hiçbir şey de yok. Yani ben burada bir hiçliğin içerisinde çaresizce kalmışım diyenleriniz var. Zor durumda olanlarınız var galiba ki adalet istiyorum, adil bir yaşantı istiyorum diyorsunuz. Ve bunu düzeltebilmek için de ne yapabilirim diye belki de gerçekten de bir araştırma içerisine girmiş olabilirsiniz.
Evet sevgili izleyicilerim, bilinçaltınızdaki düşünceleriniz böyleydi. Şimdi bakalım duygusal hayatınıza, ilişkilerinize, gündemleriniz neler olabilirmiş bu hafta. Ve bu hafta sevgili izleyicilerim, bütün burçlara söyledim, sizlere de söyleyeyim. İlişki kartına denk gelince hemen söylemek istiyorum, unutmayın diye. Burada yeni ay videosu yapmıştım. Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecekti 23 Ağustos'ta ve ben videolarını yaptığımda aklınızdaki kişiyi eklemiştim. Bazı kişiler hangi burçta olduğunu da hatırlayamıyorum. Belki sizlerden de söylemiş olabilirsiniz. Daha detaylı bakmamı istemişti. Biraz daha uzun ve detaylı, ince ayrıntısına girmemi istemişti. Sizler de isterseniz eğer daha ayrıntılı bir şekilde bir aklınızdaki kişi videosunu yapabilirim. Ama gerçekten de isterseniz mutlaka yazın. İstemezseniz zaten yazmanıza gerek yok. Ama bir de istiyorsanız da ne soralım aklınızdaki kişilere? Öyle bir birkaç da soru yazın, olur mu? Aklınızda gelen hani beni seviyor mu, barışacak mıyız ya da bizim geleceğimiz var mı gibisinden böyle aklınızda olan bir sorular, neyi takılıyorsa oradan birkaç tane soru alın. Ben de birkaç tane sorularınızı ekleyeceğim ve soracağım aklınızdaki kişilere. İstiyorsanız altta yorumları belirtin, olur mu? Evet, şimdi gelelim sizin bu haftaki duygusal hayatınıza, aşkınıza, ilişkilerinize. Şimdi bir de bir labirent gelmiş. Bağımlılık, kutlama ve romantizm. Bir labirentte dönüp dolaşmışsınız, bir türlü işin içinden çıkamıyorum dediğiniz bir ilişkileriniz var sevgili izleyicilerim. Kendinizi bağlı ya da bağımlı hissediyorsunuz. Ya evlisiniz, bağlısınız ya da artık bir ilişkiye bağımlısınız, kopamıyorum diyorsunuz. Ya çocuklarınız var, evlisiniz, bağımlısınız, bağlısınız. Yani çocuklarımdan dolayı ayrılamıyorum diyorsunuz. Ya da yani burada bir ayrılamadığınız bir şey var ya da çok seviyorsunuz, gerçekten bağımlı olmuşsunuz, kopamıyorsunuz, bir işin içinden çıkamıyorsunuz gibi gözüküyor. Yani burada artık o karmaşadan çıkma vakti geldi diyebilirim. Neye bağımlıysanız, kime bağımlıysanız, bir hikayeye mi bağlısınız ya da çıkmazlarda olduğunuz nedir yani? Burada bir gerçekten de belki bir bağımlılığınız var. Alkol bağımlılığı gibi, sigara bağımlılığı, oyun bağımlılığı, çikolata bağımlılığı, hani tatlı bağımlılığı. Burada bazı bağımlılıklarınız var belki. Hangi bağımlılığınız varsa bu hafta o bağımlılığınızdan çat diye kurtulacaksınız sevgili izleyicilerim. Önceden hani böyle bir gün hani ara veriyorsunuzdur, belki yapmaya çalışıyorsunuzdur, geri vazgeçmişsinizdir. Hadi şimdi olacak, şimdi olacak derken yok. Bu hafta öyle bir karar alıyorsunuz ki sevgili izleyicilerim ve bir anda o bağlı ya da bağımlı olduğunuz hikayeden çat diye kopacaksınız ama Sonucu o kadar güzel ki yani yeniden doğmuşum diye. Bakın romantizm, gerçek aşk, gerçek duygular, gerçek hissiyatlar, gerçek hisleriniz ortaya çıkacak. Yani bu bağımlılıktan kurtulmak böyle bir şey miymiş? Hayat ne kadar güzelmiş. Yani her şey ne kadar güzelmiş. Ben bir yerde tıkılıp kalmışım ya da bu bağımlılıklarımın peşinde koşmaktan hayatımı heba etmişim. Yani hiçbir şeyin farkında değilmişim. Ot gibi yaşıyormuşum adeta dediğiniz, affedersiniz yani bu halk diliyle böyle söylenir ya, hep o şeyi görüyorsunuz. Hani hep o oyunu oynamaktan kafanızı kaldıramıyorsunuz mesela. Gününüz zehir oluyor. Hiçbir şey, etrafı göremiyorsunuz. Burada etrafı göreceksiniz, kafanızı kaldıracaksınız. Sadece bir tane örnek verdim ama hani bu örneğin üzerinden gidebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Çok da video uzasın istemiyorum. İşte böyle ondan kurtulunca gerçekten nefes aldığınızı ve hayatın, yaşantının, duyguların, gerçek duyguların da var olduğunu, başka başka duyguların da var olduğunu görmek sizi çok mutlu edecek. Şimdi bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımızla ilgili gündemleriniz neler olurmuş? İş hayatınızdaki gündemlerinize bir göz atalım. Yaşam tecrübesi, hava dokuzlusu ve başrahibe. Burada tecrübeleriniz konuşacak bu hafta sevgili izleyicilerim. Sen sus da gözlerin konuşsun deniliyor ya. Siz hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tecrübeleriniz konuşacak. Bu zamana kadar yeterince kendiniz olmuşsunuz zaten. Her şeyden bir bilgi toplamışsınız ve buradan çok güzel bir size teklif gelebilir. Çünkü burada birinin bir itiraf etmesi ya da bir şey konuşması ya da birinin bir teklifle gelmesi, bu tecrübeleriniz ya da tecrübeleriniz her neyse bunu kullanmak isteyen birisi var. Belki bir iş teklifi gelebilir ya da sizinle bir iş kurmak isteyen, sizi bir yerin başına geçirmek isteyen, o tecrübelerinizden faydalanmak isteyen birisi var sevgili izleyicilerim ve siz oturup bunu düşüneceksiniz. Çok başınıza böyle talih kuşu konmuş diyebilirim. Çok önemli bir olay yaşayacaksınız. Burada öyle güzel bir yere sanki böyle elleriyle alıp sizi çok güzel bir yere koyacaklar gibi gözüküyor. Ama siz diyorsunuz ki ben bunu nasıl yaparım? İşin içinden çıkamayabilirim, çok zorlanabilirim diye biraz tereddüt edeceksiniz ama burada biraz sessizce meditasyon yaparak, dualar yaparak ve o tecrübelerinizden de faydalanarak çok güzel bir yol çizeceksiniz kendinize ve sizi bir yere alıp bir yere götürecekler. Adeta bu hafta sanki bir yerden alınıyorsunuz, bir yere götürülüyorsunuz ve çok güzel böyle yumuşacık bir yere götürüyorsunuz. Yani orada o kadar mutlu olacaksınız ki sevgili izleyicilerim. Hani sizi Sanki sizi büyüleyecekler de allayacaklar, pullayacaklar, burada süsleyecekler, püsleyecekler. Bak burası çok güzel, burada kal diye ikna etmeye çalışacaklar. Belki siz istemiyorsunuz, o yüzden kararsızsınız. Hani olur mu olmaz mı, acaba yapsam mı yapmasam mı ya da ne gerek var? İhtiyacım da yok. Belki böyle bir şeydir. Ama yani dediğim gibi gerçekten de sizi zorla bir yere alıp bir yere götürecekler gözüküyor. Güzel bir teklif geliyor. Pamuk ipliğinde bir teklif hem de böyle hayır diyemeyeceksiniz sanki sevgili izleyicilerim. Yalnız burada diyor ki yapacağın zaman gerçekten de ne istediğini iyice değerlendir ki eğer istiyorsan hareket et. Bir başkasının iteklemesiyle, zorlamasıyla değil. İstiyor musun, istemiyor musun? Bunda karar verirsen senin için daha rahat olur diyor. Kimsenin zorlamasıyla bir şey yapmayın demiş. Kartlarımız uyarmış sevgili akrepler. Evet, işiniz gücünüz rast gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Her gününüz birbirinden daha güzel olmasını dileyerek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.